İbrahim Karagül, Yeni Şafak. Akdeniz'de bir İsrail savaş gemisi batmalı. Bir İsrail uçağı düşmeli. Yüzyıllarca nöbet tuttuk, on dokuzuncu yüzyılda durdurulduk. Bin yılın intikamı alındı. Unutmadık. yirminci yüzyıl boyunca bekledik. Nöbeti kimse devralmadı. İkinci bin yıllık nöbet başladı. Kaçmadık, kaçmayacağız. Artık korkutma zamanı geldi. Doğu Akdeniz'de önümüzdeki bir hafta içinde bir İsrail savaş gemisi batırılsa sevinmez misiniz? Gazze'ye doğru sefer halindeki korkuyu aşmış insanlara müdahale eden bir İsrail helikopteri vurulsa sevinmez misiniz? Doğu Akdeniz semalarında uçuşlar yapan bir İsrail savaş uçağına füze isabet etse sevinmez misiniz? Aman ha, bölgesel savaş çıkar korku sözlerini duyar gibiyim. Peki neden hep bu korkma üzerine kurgu yapılıyor? Neden hep bu gerekçeyi biz düşünmek zorundayız? İsrail'i korkutma zamanı geldi. Bizim değil, onların ölümlerinin konuşmasının zamanı geldi. Neden hiç korkutma üzerine kurgu yapılmıyor? Neden hep onlar korkutur, biz aman bu iş büyümesin telaşına teslim oluruz? Tüm yüzyıldır bu coğrafya korku erdem gibi pazarlanarak yönetildi. Önce İngilizler ve Fransızlar, sonra A B D, şimdi de yeni yetme İsrail bu korku pazarlaması üzerinden coğrafyamızı, ülkelerimizi rehin alıyor. Ülkelerimize, yönetimlerimize ve hepimize de korkuyu erdemmiş gibi sunma becerisi kaldı. Artık buna bir nokta koyma zamanı gelmiştir. Artık İsrail'i korkutma zamanı gelmiştir. Artık bizim ölümlerimizin durmasının, onların ölümlerinin de konuşulmasının zamanı gelmiştir. Artık ülkelerimizi, coğrafyamızı, kara sınırlarımızı, deniz sınırlarımızı, hava sahalarımızı dokunulmaz hale getirme zamanı gelmiştir. Netanyahu bir füzeyle ortadan kaldırılmalı. Bu İsrail'in normali demek korkunun en aşağılık halidir. B M Genel Kurulu'nda konuşan Kolombiya Devlet Başkanı Gustavo Petro, dünya ülkelerini ve halklarını, ordularını ve silahlarını birleştirmeye davet ediyorum. Filistin'i kurtarmalıyız derken korkusuz bir sesti. Şili Devlet Başkanı Gabriel Boric, Netanyahu'nun ailesiyle birlikte bir füze saldırısıyla yok edildiğini görmek istiyorum derken korkusuzdu. Şimdi siz iki liderin açıklamasını da aşırı diyeceksiniz. Aynı Netanyahu yirmi bin bebek ve çocuğu füze saldırılarıyla toprağa gömerken, Filistin liderlerini füze saldırılarıyla aileleriyle birlikte yok ederken bunu İsrail normali görmek işte o korkunun en aşağılık halidir. İspanya'nın asil duruşu dünyaya örnek olmalı.
Avrupa'dan bir İspanya yükseldi. Hava sahasını, limanlarını İsrail'e kapattı, silah ambargosu başlattı. İsrail'i soykırımla mahkum etmek için güçlü adımlar attı ve insanlığın önüne geçti. Başbakan Pedro Sanchez, Gazze'ye giden sivilleri korumak için donanmasını harekete geçirdi, bir savaş gemisi gönderdi. Filistin'i tanımayarak büyük itibar kaybı yaşayan İtalya Başbakanı Giorgia Meloni bile Gazze filosundaki sivilleri korumak için iki savaş gemisi gönderdi. Almanya soykırıma arka çıkarken bütün Avrupa sokaklara aktı, hükümetleri zorladı, liderleri cesaretlendirdi. Biliyoruz ki bu dalgayı arkasına alan kazanacak. Bu rüzgara direnen liderler yok olup gidecek. Erdoğan'ı içeriden durdurmak. Türkiye, Filistin hassasiyeti en yüksek ülke. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın B M Genel Kurulu'ndaki konuşma ve çağrısı, bütün iklimleri harekete geçirmeye yönelik çabası insanlığı cesaretlendirdi. Erdoğan belki bunun yüz katını yapmak istiyor ancak aynı zamanda içerideki iç işgalci cephenin kötülükleriyle de boğuşmak zorunda bırakılıyor. İşte Türkiye'yi içeriden vurmak dediğimiz şey budur. Ama artık bıçak kemiğe dayandı. Artık ertelenemez şeyler önümüzde yığıldı. Yüzyıllar sonra nöbeti ikinci kez devralmak için tarih ve siyasi genetik bizi harekete geçirdi. Hatırlayın, biz yüzyıllar sürecek nöbeti işte böyle devralmıştık. Hatırlayın, Abbasiler dönemi. Devasa devlet askeri olarak çökmüştü. Halifenin özel birlikleri dışında ordu kalmamıştı. O sırada Müslüman olan Türkler Ön Asya'ya akıyorlardı. Abbasi halifesi akıllıca bir hareketle Müslüman Türklerden askeri birlikler kurmaya, imparatorluğu ayakta tutmaya çalışıyordu. Bugün Irak'taki Samarra şehri bile bir ordugah olarak kurulmuştu. Ne yazık ki A B D öncülüğünde Haçlı orduları Irak'ı işgal edip yakıp yıkarken Türkiye'de kimse Samarra'yı hatırlamadı bile. Türkler nöbeti devralmaya başladı. Kafkaslara, Orta Doğu'ya, Anadolu'ya aktılar. Devletler kurdular, coğrafya inşa ettiler, tarihi değiştirdiler. Atlas Okyanusu'ndan Pasifik kıyılarına kadar geniş bir alanı dizayn ettiler. Büyük Selçuklu Devleti'ni, Anadolu Selçuklu Devleti'ni, Osmanlı Devleti'ni kurdular. Çift başlı kartal sembolüyle hem doğuya hem batıya yöneldiler. Etnik davalar gütmediler, etnik komplekslere kapılmadılar. Bulundukları coğrafyada kim varsa onlarla ortak oldular. Tek cephe oldular, bir bütün oldular. on dokuzuncu yüzyılın sonunda durduk, durdurulduk. Yüzyılların yorgunuyduk ve bu nöbet yüzyıllarca devam etti. Haçlılarla, Moğollarla, Avrupalılarla mücadele ettiler. Viyana'ya ulaşıp Atlantik kıyısına çıkmaya çalıştılar. Bizim coğrafya, dünyanın merkez coğrafyası, bütün milletleri içine olan dev bir güce ulaştı. Dünyanın eksenini biz kurduk.
on dokuzuncu yüzyılın sonunda durduk, durdurulduk ve bizden öyle intikam alındı ki coğrafyanın tamamında her köşesinde şehit mezarları kurduk. Medine'de, Kudüs'te, Bağdat'ta, Yemen'de, Şam'da, Kahire'de, Saraybosna'da, Bakü'de, Basra'da, Doğu Afrika'da. Anadolu'yu bile imha etmeye, bizleri tarihten silmeye dönük en büyük Haçlı istilasına tanık olduk. Bizden bin yılın intikamını aldılar. on dokuzuncu yüzyılın sonunda ve yirmi birinci yüzyılın başında bize yönelik imha saldırıları başladı. Yüzyılların yorgunuyduk. Balkanlarda, Kafkaslar'da, Irak'ta, Yemen'de, Doğu Afrika'da, coğrafyanın tamamında milyonlarca insanımız kıyıma uğradı. Bizden bin yılın intikamı alınıyordu. Bugün büyük coğrafyanın her şehrinde şehit mezarlarımız bundan. Acılarımız, dramlarımız, sessiz ağıtlarımız bundan. Bizi Anadolu'dan da sürmeye çalıştılar. Burayı koruduk, buraya sığındık. Dev bir coğrafyayı Anadolu'ya sığdırdık. Yüz yıl bekledik, kimse gelmedi. Kimse nöbeti devralmadı. yirminci yüzyılda sabırla bekledik. Biz yenildik, nöbeti başkaları alsın dedik. Hiçbir ülke, hiçbir millet nöbeti devralmadı. Yüz yıl bekledik. Biz yorgunuz, siz devam edin, nöbeti devralın dedik. Gelmediler. Kimse gelmedi, kimse ayağa kalkmadı. Biz beklerken coğrafyada, ülkeler de, milletler de tarihin en acı ve aşağılık çöküşünü yaşadı. Müslüman soykırımı ve Batı barbarlığı şehirlerimize, sokaklarımıza, zihinlerimize kadar girdi. İşte o korkuyla dolu idrakler inşa edildi. Bin yıllık nöbet ikinci kez başlayacaktı. Kaçmadık, kaçmayı bilmedik. Tarih yine bizi çağırdı. Bin yıllık nöbet ikinci kez başlayacaktı. Bu bir siyasi hırs değildi, siyasi hedef değildi, coğrafya ve zenginlik azgınlığı değildi. Bu bir kaderdi, bu bir siyasi genetikti. on dokuzuncu yüzyılda çökerken kimse yoktu, şimdi nöbeti ikinci kez devralmaya hazırlanırken yine kimse yok. Ama korku korkutmaya, yenilgi zafere, çöküş yükselişe, coğrafya kenetlenmeye, milletler onurlu geleceğe mecburdu. Tarihin akışı bize bu yolu yeniden açtı. İkinci bin yıllık nöbet başladı. Kaçamadık, kaçmayı bilmedik. Ağlayamayan, yalvarmayan bir millet. Yine en önde, yine en güçlülerle mücadele bize düştü. Ağlamayı bilmeyen, yalvarmayı bilmeyen, uğradığı soykırımları bile gizleyen bu millet, yine yeryüzünün merkezinde, yine coğrafya formatlamaya, yine tarih inşa etmeye memur edildi. Evet, bu kaçmayı bilmediğimiz bir kaderdi. İşte tarihin tam bu noktasındayız. İşte coğrafyanın tam bu halinde harekete geçmek zorundayız.
İşte küresel güç haritasının yeniden çizildiği tam bu dönemde sahne almak zorundayız. Dışarıda üç günlük devletler, içeride üç kuruşluk adamlar artık bize ayar veremez. Öyleyse artık dışarıda üç günlük devletler bize ayar veremez. İçeride üç kuruşluk adamlar bize gömlek biçemez. Bu nöbet Asya'dan Afrika'ya dünyanın en kritik noktalarında yeniden başlayacak, aslında başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın B M Genel Kurulu'ndaki Gazze çağrısı işte bu nöbetin sahiplenişini ilan ediyordu. Keşmir'den Doğu Afrika'ya, Karayipler'den Akdeniz'e bir büyük sorumluluk ve nöbet haritasını ilan ediyordu. Gazze'deki soykırım Filistin sorunu değil, coğrafyamızın kimlik, idrak meselesidir. Bir terör şebekesinin bütün coğrafyayı imha etmesine artık tahammül edemeyiz. Artık savunma değil, saldırı, geri ekilme değil, evlerine girme vaktidir. Doğu Akdeniz bizim evimizdir ve İsrail'in burada hareket alanı olamaz. Ön Asya bizim evimizdir ve insan genetiği bozulmuş bir toplum bunu değiştiremez. Şam, Kahire, Bağdat, İstanbul bizim namusumuz ve isteyen istediği gibi bombalayamaz. Malakka Boğazı'ndan Kızıldeniz'e, Çin Seddi'nden Afrika ortalarına kadar süper kuşak insanlarıyız ve artık iki yüz yıllık kaderi değiştirmemiz lazım. Bir İsrail gemisi batırılmalı, bir savaş uçağı düşürülmeli, bir helikopter denize çakılmalı. Bir grup kahraman insan teknelere binmiş Gazze'ye yardıma gidiyor, Akdeniz'in ortasında seyrediyor. İsrail onlara saldıracak, bu biliniyor. İspanya onları korumak için savaş gemisi gönderdi, İtalya gönderdi, Türkiye gönderdi. Türkiye ve Mısır donanması Doğu Akdeniz'de tatbikat yapıyor. Eğer bu insanlara bir şey olursa ülkelerimiz bunun altında ezilir. Bu olamaz. İsrail saldırılarına aynen cevap verilmeli. Gerekirse bir İsrail gemisi batırılmalı, bir uçağı düşürülmeli, helikopterleri denize çakılmalı. Belki de Doğu Akdeniz bugünlerde tarih değiştirecek bir fitilin ateşlendiği yer olacak. Bu kaderse yaşanacak, yaşanmalı. Nasıl bin yıl sonra nöbet yeniden bize gelmişse, bu fitili çakmak da belki bizim kaderimizdir. İsrail'i evinde boğmak zorundayız. Bırakın onlar korksun. Onlar tedirgin olsun, onlar çekinsin. Acıyı da, korkuyu da bu coğrafyaya yüz yıldır yaşatıyorlar. Artık bu utanç tarihi son bulsun. Coğrafya silahtır. Sadece Akdeniz'de değil, İsrail'i bütün kara sınırlarından kuşatmak, yüz binlerce insanı sınırlara yığmak, onu evinde boğmak zorundayız. Boğacağız da.